Bu kuduz vakasının Bandırma'da bir köyde de olduğu söyleniyor. Siz ne diyorsunuz?
Kuduz olayı zaman zaman bölgemizde yaşanıyor. Uzun yıllardır yaşanıyor. Bu yeteri kadar bilinçsizce görüyorsunuz işte sokaklarda birçok başıboş hayvan geziyor. Bunlardan benim yöneticilik dönemimde de yaşandı. Bilinçsizce hayvanların başıboş gezmesi insanları hayati tehlike oluşturacak bir unsur.
Evet.
Bu Bandırma gibi bölgemizin medeni bir coğrafyasında bu yakışan bir durum değil.
Gönen'in Bostancı köyünde alınan tedbirler sizce yeterli midir?
Orada yeterli olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Orada yeterli tedbir alacaklarına inanıyorum mesela.
Bu her gün mütemadiyen ölümlerin devam etmesinin bir olumsuzluğu.
O konu hakkında bir bilgim yok Gönen'de yaşanan olay hakkında. Ancak her gün, her gün diye bir şey olamaz. Burada devamlı mütemadiyen ölümlerin devam etmesi oldu.
Bu karantinaya alınan Bostancı köyündeki sütlerin kullanılması sizce uygun mu?
Şimdi karantina tedbirleri çerçevesinde her ne kadar gıdadan bulaşmasa dahi karantina tedbirleri çerçevesinde sütlerin karantina altına alındığını düşünüyorum. Bilmiyorum şu anda yapmış oldukları uygulama. Ancak kuduz olayı gıdayla bulaşan bir hastalık değildir.
Değildir.
Değil.
Teşekkür ederim.
Sayın Koçyiğit benim dostumdur. Dostluğun ötesinde kendisine ülke meselelerine, çiftçinin ve köylünün sorunlarına eğilişine, bakış açısından dolayı da kutluyorum. Bu yönden de kendisine karşı son derece sevgim ve saygım var. Bana göre bugün hayvan ithalatı, gıda ithalatı kuduzdan daha tehlikelidir hayvancılık sektörü için.
Evet.
Çünkü bugün dikkat edin, bugün bizim hayvan aldığımız, hayvan ithal ettiğimiz ülkeler ekonomik olarak çökmüş durumda. Bizim dünyada kendi kendine yetebilen sayılı ülkelerden biri olduğumuz bize öğrencilik dönemimizde, sonraki yıllarda defaten gerek politikacılar, gerek bizim üniversite dönemimizde hocalarımız tarafından bize gururla anlatılırdı. Bugün görüyoruz ki artık biz hayvancılık konusunda olsun, hayvansal ürünler konusunda olsun dışa bağımlı hale gelmişiz. Hayvan ithalatı dışa bağımlı hale geldiğimizin göstergesidir. Bugün Yunanlı'nın etini, Yunanlı'nın hayvanını bugün İşte Macaristan'ın ekonomik olarak çökmüş ülkelerden hayvan getirmek bana göre acizliktir. Bu politika değildir. Tarım Bakanlığı İthalat Bakanlığı haline gelmiştir. Yani Tarım Bakanlığı'nın bir politikası yoksa, ithalat çözümse, bugün o zaman yani her şeyi ithalatla yapacaksak kendi çiftçimiz, köylümüz ne yapacak? Yunanlı çiftçisi, köylüsü şu anda kendi durumunu kurtardı. Bizim hayvanlarımız burada. İşte Sayın Koçyiğit'in de belirttiği gibi, zaman zaman her zaman gündeme getirdiği gibi hayvancılık dip yapmış durumda. Hayvanlarımızı satmaya kalksak satamıyoruz. 2007 rakamları bugünkü rakamlar arasında uçurumlar var. 2007 yılında ben aynı zamanda bir üreticiyim. Hayvancılıkla uğraşan bir insanım. 2007 yılında 20 liraya yem alırdık. Aldığım dönemde 870 liraya, 880 liraya, 888 kuruşa bugünkü parayla süt satardık. Bugün süt 60 kuruş, yem 45 lira. Şimdi
Gönen Genel Meclisimiz İbrahim Erdal Acar bu konu hakkında bize bilgi verdi ve ben de Tarım ve Hayvancılık Komisyonu olarak dün İl Tarım Müdürümüz Engin Sancı Bey'le görüştüm. Gönen Tarım İlçe Müdürümüzle görüştüm ve Tarım İl Müdürlüğü olarak konuyu detaylı şekilde inceliyorlar. Tahlil sonuçları gelmiştir. Tüm ölen hayvanların kuduzdan olduğu kesinleşmiştir. Raporları var. Tabii bu hastalığın çıkış sebebi diye araştırılma diye bir konu zaten yok. Zaten bu geleneksel her yıl olan, Türkiye'de yaygın olan bir şey. Bu insan ve çevre sağlığına zarar vermeyecek bir konu. İnşallah önümüzdeki günlerde daha iyi olacaktır. Bilhassa bu dışarıdan gelen hayvanların Türkiye'ye girişinde çok iyi veterinerler tarafından incelenmesi gerekiyor. Tarım Bakanımız bir veteriner. Mesleği veterinerdir Tarım Bakanımızın. Yani bir veteriner mesleğinle ilgili bir bakanımız var fakat hayvancılığı bu ülkede tamamen bitirdi. Zaten hayvancılar para kazanamıyor. Sütçüler para kazanamıyor. Bir de böyle bir olumsuzluklarla bölgemiz gündeme geldiği zaman hakikaten daha da etkileniyorlar ve zor duruma düşüyorlar. Bu konuları fazla deşelememek lazım. Konunun bilincindeyiz. Konunun şeyini biliyoruz ve önümüzdeki günlerde bu kendiliğinden yok olacak. Yani hiç bu kadar büyütmenin de anlamı olmadığını düşünüyorum.
Evet. Bölgemiz et ve süt bölgesi.
Evet.
Bu alandaki ticari hayatı etkiler mi?
Etkiler tabii. Yani bizim köylü vatandaşımızın ineği o bölgeden gelip cambazlar almaz. Alsa da çok ucuz alır. Zaten şu anda tam paraya ihtiyacı olduğu zaman köylülerin. Buğday biçimi daha gerçekleşmedi. Onun için bunun fazla değeri olmadığını düşünüyorum. Fazla da basında gündeme gelmesine karşıyım.